Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Mega Boğa'da patlaması beklenen önemli projeleri inceleyeceğiz. Bunların arasında V R projeleri, e, görebileceğiniz üzere yapay zeka projeleri ve oyun projeleri var. Bunlarla ilgili detayları konuşacağız. İlk olarak Scape isimli projeden başlayalım isterseniz. Şu anda Fifth Scape isimli bir proje var arkadaşlar. V R oyunları, V R filmler, V R eğitim ve V R cihazları üzerine bir proje olduğunu söyleyelim. Şu anda ön satış aşamasında ve toplanan paranın altı yüz doksan bir bin iki yüz elli dokuz dolar olduğu gözüküyor. Bununla birlikte hedefleri de bir milyon iki yüz elli bin dolar seviyesindeymiş. E, şu anki fiyatı iki sıfır yüz seksen yedi seviyeleri, sonraki fiyatının iki sıfır iki yüz on beş dolar olması bekleniyor ve liste fiyatı da sıfır virgül sıfır bir dolar olması bekleniyormuş. Farklı ödeme araçlarıyla alım yapabiliyorsunuz. Ethereum, e, kartlı ödeme, Matic, B N B, U S D T gibi cüzdanınızı bağlıyorsunuz ve buradan istediğiniz cüzdana çekme, e, şansınız var. Şöyle aşağılara iniyoruz. Toplam token arzı beş virgül yirmi bir milyar ve listeleme anındaki piyasa değeri de on beş milyon dolar olarak paylaşmışlar. E, sınırların ötesinde sanal olarak sonsuz denmiş. Fifth Scape ile sanal dünyanın sınırsız potansiyelini açın. Burada sürükleyici deneyimler sınırları yeniden tanımlıyor ve eğlence ile eğitimin geleceğini şekillendiriyor denmiş. Sanal gerçeklik oyun dünyasında hiper gerçekçi deneyimini keşfedin. Adrenalin dolu savaşlardan hassas okçuluğa, yüksek hızlı yarışlara ve sürükleyici sporlara kadar çeşitli oyun deneyimlerine dalın denmiş. Burada, e, Kafes Fethi isimli bir boks oyunu var. İşte yarışma, e, yarış oyunu var ve, e, futbolla ilgili sanırım bir, evet, gerçekçi futbol, e, aksiyonu isimli oyunları var. Okçuluk oyunları var ve burada, e, kriket oyunu yine aynı şekilde var. V R üzerinden bunları oynayabileceksiniz. Burada da yine videoları vesaire var. Yükseltilmiş deneyimlerin bir dünyasına girin denmiş. Burada V R Ultra headset'ini görüyorsunuz. V R gözlükle oynanabilen oyunlar ve aynı şekilde V R deneyimlerle sorunsuz entegrasyon de, e, denilen, e, burada V R chair var. Yani V R, e, sandalye diyebiliriz. Bu da yarış oyunlarında sanırım işte dönerken falan, e, koltuğunda hareket etme gibi bir durumu olabilir sanırım. E, bununla birlikte token ödülleri geleneksel stake'in ötesinde denmiş. Muhtemelen burada bir de, e, token ödülü sistemi de olacaktır ilerleyen süreçte. Ee, burada yine etkinlikleriyle ilgili daha detaylı fotoğraflara da ulaşabilirsiniz. Zaten açıklama kısmında ben detaylı bilgileri de sizlerle paylaşacağım. Şimdi diğer projelerimize geçecek olursak, biliyorsunuz yapay zeka projeleri geçtiğimiz günlerde çok güzel yükselişler yaşadı. Bunlardan ilki tabii ki Fetch A I. Fetch A I evet bugün itibariyle yüzde altı seviyelerinde bir düşüş yaşamış ama yedi günde yüzde elli üç, otuz günde yüzde dört yüzlük bir artış yakalamış ki e, ChatGPT'nin, işte Google'ın veya Nvidia gibi önemli şirketlerin yapay zeka ile çok daha fazla ilgilenmesi e, ve projelerini genel olarak yapay zeka üzerinden ilerletmesi burada yapay zeka projelerini biraz daha rekabetçi bir ortama sokuyor ve rekabetin olduğu ortamda da ben çok daha güzel işler çıkabileceğine açıkçası inanıyorum. Bunu ChatGPT örneğinden e, devam edebiliriz. Mesela Google Bard ile ilgili bir güncelleme yayınlanmıştı. Ardından iki üç saat sonra ChatGPT yeni bir güncelleme yayınladı. Yani orada aslında sürekli bir kızışma var. Sürekli çok daha iyisini ortaya çıkarma e, planları var ve bu da aslında yapay zekanın çok daha ileri seviyeye gitmesine neden olabilir. Bu nedenle Fetch A I'nin de yine ben Mega Boğa aşamasında e, güzel seviyelere ulaşabileceğini düşünüyorum. Ve zaten halihazırda da otuz günlük tabloda yüzde dört yüz gibi inanılmaz bir kazanç sağlamış durumda yatırımcılarına. Tabii Fetch A I bir yapay zeka projesi. Aynı şekilde agix'i de buna örnek olarak e, ekleyebiliriz. A G X'in de yine yüzde üç yüz otuz sekizlik bir artış yakaladığını görüyoruz. Güzel bir ivme kat etmiş durumda ve e, yine A G X'in de önemli bir potansiyel sağladığını düşünüyorum. Ve Rendr'ı da yine yapay zeka projeleri açısından önemli bir konumda olduğunu e, belirtmek istiyorum. Burada görebileceğiniz üzere şu anda evet çok büyük bir e, yükseliş aşamasında değil son yirmi dört saatte ama yedi günlük tabloda yüzde elli, otuz günlük tabloda yüzde yüz elli dokuzluk bir artış yakalamış durumda. Yapay zeka projeleri bu şekilde, ee, ki bunların yanına tabii ki çok daha farklı projeler eklenebilir yapay zeka üzerinden. Ama yapay zeka açısından benim beğendiğim projeler bunlar. Belki Ocean da eklenebilir bunlara. Ama benim beğendiğim, özellikle yakından takip ettiğim projeler bunlar. Buraya e, sizler yine istediğiniz projeleri ekleyebilirsiniz elbette. E, bunların yanı sıra benim beğendiğim yine önemli bir sektör oyun projeleri arkadaşlar. Oyun alanında da yine yap, e, projelerin güzel bir şekilde devam ettiğini düşünüyorum. Bunların tabii ki en önemli e, projelerden bir tanesi Gala. Gala bugün itibariyle yüzde kırk beşlik bir artış yakaladı ki e, otuz günlük tabloda da yüzde iki yüz altmış sekiz, yedi günlük tabloda yüzde seksen yedilik güzel bir e, artış yakalamış durumda. Özellikle geçtiğimiz iki gün içerisinde e, çok daha güzel yükselişler yaşadı ve yedi günlük tabloda aslında bu açıdan biraz daha yükseliş kazanmış durumda. Oyun alanından devam edecek olursak Binance'ın geçtiğimiz haftalarda listelemiş olduğu Mavia yine önemli bir e, proje olabilir diye düşünüyorum. Mega Boğa aşamasında yine güzel seviyelere ulaşabileceğine inanıyorum. Şu anda dokuz nokta üç dolar seviyelerinde biraz yüksek gibi gözüküyor ama buna rağmen güzel bir potansiyeli olduğuna inanıyorum. Son yirmi dört saatte yüzde on dörtlük bir artış yakalamış durumda. Gala'daki bu yükseliş e, oyun sektöründeki pek çok coin'i yine olumlu yönde etkiledi ve Mavia'nın da burada yüzde on dört nokta altmış ikilik güzel bir e, artış yakaladığını görüyoruz. yedi günlük tabloda yüzde kırk dokuz, otuz günlük tabloda yüzde yüz on dört ve doksan günlük tabloda da yüzde yüz yetmiş yedilik bir artış yakaladığını görüyoruz. Tabii oyun sektöründe de Gala'nın yine bir adım daha önde olduğunu belirtebiliriz açıkçası. Çünkü e, Gala'nın burada özellikle çalışmalar, reklam projeleri biraz daha oyun alanında ön planda diyebiliriz. Geçtiğimiz günlerde de yeni bir açıklamada bulunmuş, bulunmuşlardı zaten. Onu da sizlerle paylaşalım. E, Decrypt nokta com'un haberi arkadaşlar.
Gala Games, Alienware ve A W S ile bir milyon dolarlık G B, G D C iki bin yirmi dört hackathon'unu başlatıyor denmiş. Burada A W S'nin Amazon Web Service olduğunu belirtelim. Yani Amazon gibi büyük bir şirketle bir ortaklık içerisinde olduğunu görüyoruz. Katman bir Blockchain iki bin yirmi dört Oyun Geliştiricileri Konferansı'ndaki yirmi dört saatlik hackathon için Alienware ve Amazon Web Service ile ortaklık kurdu denmiş. Gerçekten önemli bir atılım ki zaten iki gündür fiyatı etki etmesinin önemli sebeplerinden bir tanesi de bu olabilir diye düşünüyorum. Kripto oyun firması Gala Games, oyun bilgisayarı üreticisi Alienware ve Amazon Web Service ortaklığıyla iki bin yirmi dört Oyun Geliştiricileri Konferansı'nda bir hackathon duyurdu. bir milyon dolarlık ödül havuzuna sahip yirmi dört saatlik hackathon hem şahsen hem de çevrim içi G D C katılımcılarına açıktır. Hackathon'da projeler Gala'nın Gala Chain S D K'sından faydalanarak Spider Tanks, Legacy ve Eternal Paradox gibi oyunların temelini oluşturan birinci katman blok zincirini kullanacak denmiş. Ee, şöyle haberin devamına da bakalım. Ee, Gala Games Blockchain Başkanı Jason Brink Decrypt'e şunları söyledi. Gala, Gala Chain Hackathon'unu G D C'ye getirmek için Amazon Web Service ve Alienware ile güçlerini birleştirmekten heyecan duruyor, duyuyor. Katılımcıların bir milyon dolarlık ödül havuzundan kendilerine düşen pay için yarışırken neler inşa ettiklerini görmek için sabırsızlanıyoruz. Hackathon katılımcıları bağımlılık yaratan mobil R P G Champions Arena'da bulunan yeni nesil yükseltilebilir N F T'ler gibi yenilikçi oyun özelliklerini destekleyen Gala Chain teknolojisinden yararlanabilecek. Burada Gala'nın hem zincirini geliştirdiğini hem, e, belli başlı reklam kampanyalarında bulunduğunu görüyoruz. Hem Amazon'la güzel bir işbirliği, hem Alienware'le önemli bir işbirliği, hem de burada topluluk da aslında etkinlik, e, aşamasına geçme gibi önemli bir etkinliği paylaşmışlar. Ben bunu, e, başarılı buluyorum ki fiyata da olumlu bir şekilde yansıdı ve geçtiğimiz bir iki gün içerisinde Gala'nın güzel yükselişler kat ettiğini görüyoruz ve, e, oyun sektörüne de yine bu sayede pozitif bir ivme katmış durumda. Genel bir özet geçecek olursak burada az önce bahsetmiş olduğumuz gibi V R, A R projeleri, yapay zeka projeleri ve bununla birlikte oyun sektöründeki pek çok projenin ben güzel seviyelere ulaşabileceğini düşünüyorum. Tabii burada bizim bahsetmiş olduğumuz projeler dışında farklı projelerin de elbette güzel seviyelere gelme potansiyeli mümkün. Ama ben burada kendi takip ettiklerimi, kendi, e, tahminlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz arkadaşlar. Herhangi bir proje alırken, herhangi bir coin alırken kendi araştırma ve analizlerinizi yapıp ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin diyorum. Ee, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.